Tayyip, Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Muhammedin ve ala alihi sahbihi ecmaîn. Barakallahu fikum. Birincisi olarak sizlere nasihatımız hiç şüphesiz ki Tuhfetül Mevdud, Ahkamül Mevlud İbn-i Kayyım'ın kitabını almanızı, o kitabı alırken hiç şüphesiz ki o kitaptan istifade etmenizi ama e, Şeyh Elbani Rahimullahu Teala'nın o kitabının tahkikine, hadislerinin incelemesine, araştırmasına, analiz edilmesine e, başvurmanızı tavsiye ediyoruz. O kitap güzel bir kitaptır diyoruz. İkincisi olarak barakallahu fikum hiç şüphesiz ki e, evet çocuk geldiği zaman o çocuk e, İbn Abbas hadisinde geldiği kadarıyla e, nedir barakallahu fikum? Rukyelendirilir. O izukuma bi kelimatillahi tamme min kulli şeytanin ve hamme ve min kulli aynin lamme. Evet, bu hadisi Buhari rivayet etmiştir. O kitap, o e, hadis, o ayet, o e, affan, o sünnet bu şekilde okunulur. O çocuk rukyelendirilir diyoruz. Üçüncüsü olarak da evet ezan okuma konusu gelmiş midir? Ezan okuma konusu, evet ezan okuma konusunda bir sürü hadisler gelmiştir. Ama Şeyh Elbani Rahimahullahu Teala o hadislerin zayıf olduğunu, o hadislerle e, amel edilmeyeceğini söylemiştir. Onun için o çocuğa e, kulağına ezan okunmaz. Ama okunan kişiye de red edilmez. Çünkü bu konuda bir bazı ihtilaflar vardır selef alimleri tarafından. Barakallahu fikum. Selef alimleri tarafından. Evet, bir bazı alimler de Şeyh bin Baz olsun bir bazı fetvaları da vermişlerdir okunacağına dair. Bu konuda ihtilaflı, ihtilaflıdır. Racih olarak okunmaz. Çünkü hadis bu konuda sabit değildir. Barakallahu fikum. Evet, e, dördüncüsü olarak da o çocuğa bereket duası yapılır mı? Yapılır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çocuklar getiriliyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiç şüphesiz ki e, bereket Ayşe radıyallahu teala'nın Müslim'in rivayet ettiği kadarıyla, e, İmam Müslim'in rivayet ettiği kadarıyla bereket ediyordu o çocuklara. Ve aynı şekilde barakallahu fikum beşincisi olarak da o çocuğa yani tahnik olay, yani anne baba bir şey çiğneyip veyahut da dede amca dayı bir şey çiğneyip onun ağzına verilebilir mi? Küçük bir hurma çiğneyip de verme konusu var mıdır? Racih olarak vardır. E, racih olarak vardır ama bu bereket, tükürükle bereket konusu değildir. Çocuğa ilk giren olay e, hurma veyahut da İmam Ahmed'in dediği kadarıyla bal, to, hurma yoksa bal konusunu söylenilir. Barakallah. Bırakılmasa da, bırakılsa da bir problem olmaz. Ve altıncısı olarak da barakallahu fikum o çocuğun ismi seçilip o çocuk, o çocuğun babası onun ismini koyar. Koyma, koymak istemiyorsa annesine bırakır. Annesi babası istemiyorsa akrabalar da koyar. Ama o isim koyulurken sahabi veyahut da peygamber, e, nebiler ismini güzel isimler seçilir. Barakallahu fikum. Yedincisi olarak da hiç şüphesiz ki o çocuk Nedir? Ee, o çocuğa akika konusu. Akika konusu hiç şüphesiz ki yedinci günde yapılır. Olmazsa Büreyde hadisinde geldiği kadar on dördüncü olmazsa yirmi birinci günde, bu da olmazsa başka günde kesilir. Barakallahu fikum. Akika konusu erkek çocuğu için iki ve kız çocuğu için bir tane koyundur. Barakallahu fikum. O olmazsa erkek çocuğu için iki tane kesilemezse, zaruret konusu varsa, para yoksa, zorluk durumu çok büyük bir şekilde varsa bir tane kesilir. İbn-i Hüseyin'in dediği kadarıyla. Barakallahu fikum. Evet. Nedir? Ee, kesildikten sonra yemek verilir mi? Verilir. Yemek verilmek istiyorsa et dağıtılır mı? Pişirilmeden dağıtılır. Ee, kendisi yiyebilir mi? Yer. Barakallahu fikum. Nedir? Evet. Sekizincisi olarak da nedir barakallahu fikum? O çocuğun e, erkek çocuğuysa o çocuğun nedir barakallahu fikum? Başı kesilir mi? Kesilir, saçının başı kesilir mi? Saçının başı kesilir. Sonra o saçının başından dolayı e, nedir? Gram, kaç gramsa e, o gram bakılıp o şekilde e, gümüşe çarpılır. Gümüş e, kaç gümüş geliyorsa, kaç gram gümüş geliyorsa o saçının e, o saçı e, gramı olarak kaç gümüş geliyorsa o şekilde evet e, Semur, Semur hadisinde olduğu kadarıyla ve Ebi Rafi hadisinde olduğu kadarıyla ne yapılır? E, sadaka verilir. Barakallahu fikum. Sadaka verilir. Ve sekizincisi olarak da o çocuğun başı zaferan zaferanla e, nedir barakallahu fikum? E, sürülür mü o çocuğun başına? E, nedir barakallahu fikum? Tıraş edildikten sonra evet zaferan sürülür. Ama tıraş edilecek tıraş edecek kişi hiç şüphesiz ki zeki olması, bu işi bilen olması, çocuğu yıpratmaması, profesyonel olması gerekir. O yapıldıktan sonra o çocuğun hiç şüphesiz ki nedir? Barakallahu fikum. Zaferanla e, nedir barakallahu fikum? E, Ayşe radıyallahu teala'nın hadisinde geldiği kadarıyla, e, kadar, kadarıyla geldiği zaman e, o çocuğun başını zaferanla nedir? Kokulandırılır. Barakallahu fikum. Zaferan sürülür. Ve nedir? Ve aynı şekilde barakallahu fikum kız çocuğuysa kız çocuğun başı kesilir mi? Bu konuda ihtilaf vardır. Lecne Daime, İbn-i Baz ve İbn-i Üseymin kız çocuğunun başı kesilmeyeceği, yani saçının başı kesilmeyeceğini ama e, evet Şeyh Elbani'nin saçın, o kız çocuğunun saçının kesileceğini söylemişlerdir. İhtilaf konusudur. Barakallahu fikum. Kesilse veya kız çocuğuysa başının, saçının başı kesil, kesilse veyahut da kesilmemesi konusunda ihtilaf vardır saçının başının kesilmesi konusunda. Fenedir yedinci gününde taban. Fe, evet ama e, kız çocuğu, yani erkek çocuğunun dokuzuncu olarak e, ne konusu vardır? Sünnet konusu vardır. Sünnet konusu yedinci günde yapılır mı? Evet yapılabilir. Ertelenmebilir mi? İmkanı var mıdır? Ertelenebilir. E, ne zaman ertelenebilme imkanı vardır? Evet yedi, sekiz, on yaşlarına kadar en fazla ertelenir. Bu olayın bu şekilde bilinmesi gerekir.